Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Dürüyemin gümleri kalaylı, ah kalaylı. Dürüyemin gümleri kalaylı, ah kalaylı.
Hi, I'm Sude, the Karabük Culture Ambassador, and I'm going to introduce you the Urban Culture Museum. The museum comprised of three stories, which are the ground, first floor, and the second floor.
eTwinning projesi, Kültür Elçileri Programı. Ee, Karabük ilimiz eğitim, kültür, turizm ve sanayi ile meşhur bir ilimiz. Bunlardan bir tanesi de bizim en çok önem verdiğimiz konulardan bir tanesi hem eğitim hem kültür. Bugün de Cumhuriyet Anadolu Lisemiz Kültür Elçileri projesiyle eTwinning projesi kapsamında kız öğrencilerimiz özellikle Karabük'ün hem merkez hem ilçelerindeki yemek kültüründen kültürümüz, geleneğimiz, göreneğimiz kapsamında bir değerlendirme yaptılar ve kendi değerlerimizi hem diğer illerimize hem de diğer ülkelere tanıtma anlamında güzel bir çalışma yaptılar. Bu çalışma kapsamında da resim öğretmenimiz, görsel sanatlar öğretmenimiz Hatice Hanım çocuklarımızla çok güzel bir proje geliştirdi. eTwinning projesi bizim diğer ülkelerdeki öğretmenlerimize, öğrencilerimize kendi kültürümüzü onlara hem tanıtma hem efendim onlara bu noktada e, kültürümüzü, medeniyetimizi tanıtma anlamında çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, Öğrencilerimiz Safranbolu'da, Eflani'de, Yenice'de, Efla, e, Ovacık'ta, Eski Pazar'daki kültürümüzü, medeniyetimizi e, sosyal medya ayağı üzerinden e, diğer ülkelerdeki öğrencilerimize, öğretmenlerimize tanıtmış oldular.
eTwinning projesi kapsamında Karabük Kültür Elçileri olarak amacımız özellikle kız öğrencilerimiz aracılığıyla teknolojinin nitelikli kullanılmadığı günümüzde gençlerimizin ilgisini tarihi mekanlara çekerek yapılış amaçlarındaki etik değerlerimizi pekiştirmeye hedefledik. Örneğin Safranbolu evlerinde hiçbir ev birbirinin önünü kapatmaz. Burada saygı ve hoşgörüye dikkat çekiyoruz. Cinci Hanımızın tanıtımında misafirperverliğimize değiniyoruz. Projede Türkiye'den ve Avrupa'dan birçok şehir katıldı. UNESCO Dünya Miras Kenti listelerinden biri olan Karabük'ün Safranbolu ilçemizi de e, Cumhuriyet Anadolu Lisesi olarak temsil etmek beni ve öğrencilerimi çok gururlandırdı.
Kültür elçilerim tarihi mekanlarda canlı, online ve yüz yüze tanıtımlarla binlerce kişiye ulaştılar. Öğrencilerimin yaşadığı ile ait kültürel değerlerimiz hakkında yeterli bilgiye sahip olmamaları aslında projeye dahil olmamızdaki en önemli etken oldu. Proje kapsamında her ay farklı bir konuyu ele alarak tüm proje katılımcılarıyla birlikte hareket ettik. Örneğin ilimizdeki tarihi mekanları, yöresel yemek ve kıyafetlerimizi, yerel şair ve türkülerimizi araştırarak Türkçe ve İngilizce sunumlar yaptık. YouTube ve sosyal medyayı etkin ve doğru bir şekilde kullanmayı başardık. Bu proje sayesinde öğrencilerim birer kültür elçisi olarak hem kendi kültürlerini tanıdılar hem de projede yer alan Türkiye ve Avrupa'ya ait birçok şehir hakkında fikir sahibi oldular ve arkadaş edinerek kültürel zincirin birer parçası oldular.
Ee, Bana en büyük kattığı şeylerin farklı kültürleri tanımak olduğunu ve kendi kültürümü ön plana çıkarmak olduğunu düşünüyorum. Ee, gerçekten sosyal medyayı eskiden hani sadece video izlemek, film izlemek için kullanabilirdim. Ama şimdi sosyal medyayı doğru ku- kullanmayı öğrendim aslında. Ee, bütün arkadaşlarıma ve öğretmenime teşekkür etmek istiyorum. Ve buraya gelecek ziyaretçilerin de kesinlikle tanıttığımız yerleri gelip kendi gözleriyle görmesini istiyorum.
Ee, proje kapsamında e, gelip kültürümü tanıma şansına sahip oldum. Daha öncesinde şu ileride gördüğünüz bordo küçük evde yaşıyordum ve ona rağmen hani buraları hiç bilmiyordum. Ee, bu proje sayesinde daha iyi tanıma fırsatım oldu yaşadığım yerleri ve e, kültürümü geliştirdim. Aynı zamanda İngilizce tanıtım yaptığımdan dolayı İngilizcem de daha ileri bir seviyeye taşınmış oldu.
Herkese merhaba. Ben Karabük Kültür Elçisi Yasemin. Bugün sizlere İzzet Paşa Camisi'ni tanıtacağım. Üçüncü Selim döneminde sadrazamlık yapan İzzet Mehmet Paşa, bin yedi yüz kırk üçte doğduğu ilçede Osmaniye Camisi'nin küçük bir modelini inşa etmiştir. Caminin içerisindeki kütüphane ve vakıf dükkanları o zamanın ilme ve kültüre ne kadar değer verdiğinin bir göstergesidir.
E, merhaba, ben e, Karabük Kültür Elçileri, Kültür Elçisi Fatma Nur. E, bugün sizlerle e, Safranbolu e, yöresin, yöresinin yemeklerini tanıtacağım. E, ilk yemeğimiz e, cevizli yayım yemeği. E, bildi, herkesin bildiği erişte. Erişteyi e, kaynatıp e, içine keş atılır. Hani keş nedir diye sorarsanız e, süzme yoğurdun kurutulmasıyla, kızgın bir sıcakta kurutulmasıyla oluşan e, bir süt üründür. E, üstüne Safranbolu'ya özgü olarak e, ceviz atı, e, ceviz konur.
E, ikinci yemeğimiz etli yaprak sarma. E, yaprağın e, yani Safranbolu'ya özgü olarak yaprağın ekşi olması ve e, ince küçük sarılması.